Mehdinin zuhur ettiği ya da zuhur etme zamanının geldiğini söyleyenler var. İran Cumhurbaşkanı Mehdi'nin çıkış zamanı yaklaştı demektedir. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ayrıca İstanbul'da Mehdi'nin çıktığı doğru mu? Yalan. Mehdi Aleyhisselam gelmedi ama inşallah gelecek. Mesih Aleyhisselam, Hazreti İsa Aleyhisselam da gelecek, Mehdi de gelecek. Mehdi Peygamberimizin soyundan bir imamdır, bir liderdir. Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman İsa Aleyhisselam'la birlikte Deccale, Yahudilere karşı savaş verecek ve büyük bir lider olacak. Böyle bir şey gerçekleşmiş değil henüz. Ama bununla ilgili rivayetler var. Bugüne kadar çok yalancı Mehdi'ler çıktı. Kendisini Mehdi olarak lanse edenler, kendini tarif edenler, Mehdi olarak kendini tarif ediyor adam. Öyle bir tarif yapıyor ki aynı kendisini tarif ediyor. Böyle yalancılar her dönemde oldu. Tarih boyunca yüzlerce Mehdi geldi, yüzlerce İsa geldi. Ama Hazreti İsa da henüz gelmedi, Hazreti Mehdi de henüz gelmedi. Çünkü Hazreti Mehdi de İsa da birlikte mücadele verecekler ve İsa Aleyhisselam Deccal'i tutup öldürecek. Böyle bir olay daha olmadı. Ama biz hadislere dayanarak olacağını söyleyebiliriz. 40'tan fazla hadis var Hazreti İsa ile ilgili. Birkaç tane de Mehdi ile ilgili hadis var. Mehdi ile ilgili hadislerde bir takım gereksiz tafsilat var. Uydurma rivayet olduğunu işaret eden tafsilatlar var. Onları sayılmazsak Mehdi ile ilgili bize bilgi verecek kadar sağlam rivayet elimizde mevcut. Mehdi Aleyhisselam'ın peygamberimizin soyundan olacağını anlıyoruz. Fakat henüz gelmemiştir. Geldiği zaman Müslümanlar onu tanıyacaklardır ve İsa Aleyhisselam'la birlikte mücadele verecektir. İranlıların Mehdi geldi demesi ise boş bir laftır. Yani ya da yaklaştı demişse şayet bilemeyiz, yani yaklaştı mı, daha 100 sene mi var, 1000 sene mi var, biz onu bilemeyiz.
Bu boş bir iddiadır. Yalnız şu var ki ehl-i sünnetin beklediği Mehdi ile Şia'nın beklediği Mehdi arasında bir fark var. Onların beklediği Mehdi 12. imam, kaybolmuş olan 12. imam dehlizden çıkacak. Onlar böyle bir Mehdi bekliyorlar. İmam Mehdi Muntazır, beklenen Mehdi. Onlara göre Hazreti Ali'den sonra onunla beraber 12 imam, Hazreti Ali, oğlu Hasan, Hüseyin ve böyle devam eder. İmam Cafer-i Sadık 6. imam olarak böyle devam ediyor. Birbirinin çocukları nesilden nesile. 12. imam, İmam Mehdi Muntazır bir dehlize girdi diyorlar ve halen oradadır. 870'li yıllarda dehlize girdi. Yaklaşık 1100, 1200 sene, 1150 senedir hala oradadır. Ölmemiştir, tekrar gelecektir diye inanıyorlar. Biz Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğine inanıyoruz ama Mehdi yeniden doğacak. Bir kadından doğacak ve dünyaya gelecek. Böyle dehlizden, bodrumdan falan çıkarak değil. Geldiği zaman da Müslümanlar onu tanıyacaklar.